Şu anda aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Of. Ay niye öbür tarafla bu tarafın saatleri aynı değil? 8'de evde olmam lazımdı. Berk haklıymış. Zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Of ya, of. Ne yapacağım ben şimdi? Her şey iyi güzel de... Ya Selda halam haklıysa? Şimdi Selim bana çıkma teklif etse... Ben kabul etsem... Sonra evlensek... Ben sihirli güçlerimi ömür boyu birinden saklayacak mıyım? Ayrıca yarın öbür gün çocuğumuz olsa... Çocuğum 18 yaşına kadar babasını göremeyecek mi? Of ya, of! Evet, yeni bir okul yılı. Bakalım kim ne kadar değişmiş.
Ne haber? Bak sana bir soru.
İyi.
Hangi para havaya atıldığında en yavaş düşer? Paraşüt. <laughs> Benim hemen Cenk'i bulup bu espri yapmam lazım. Duyunca bayılacak.
Ve kimler ne kadar değişmemiş.
Önüne baksana sen. Ne dedin sana? Ne dedin? Ha ne dedin?
Bir şey demedim.
Bak hala konuşuyor. Seni var ya ağzını cart diye yırtarım, tamam mı? Tamam mı? Bırakın beni! Bırakın beni, öldüreceğim bunu ben ya! Elimde kalacak ya!
Allah Allah. Ne oldu bu kıza? Ne yaptım ki? Benim hemen Selim'i bulmam lazım.
Günaydın prenses.
Berk, ne işin var senin burada?
Hasretine dayanamadım. Bu sana. Telaşlanmana gerek yok. Beni kimse göremez. Ama havada asılı duran bir çiçek görürlerse de yeteri kadar şaşırırlar, haberin olsun. Cevabını bekliyorum. Yarın demiştin, yarın oldu işte.
Benim
E hadi.
hemen gitmem lazım.
Ne güzel koşuyorsun.
Ne haber Tuğçe?
Şimdi ne haber olduk ha? Şimdi ne haber olduk demek ha? Ah!
Ne haber Selim?
Bak hala ne haber diyor. Tutmayın, ikisini de bulacağım. Tutmayın! Tutmayın! Ay, gel buraya! Bırak beni! Tutmayın beni! Ah!
Abi ne olmuş böyle bu kıza ya? Ne bileyim abi, ben de anlamadım. Ne güzel bir gül öyle. Biri mi verdi?
Yo, yerde buldum.
Ne?
Dün akşam...
Dün akşam konusunu hiç açma istersen Ayşegül.
Ama...
Bakıyorum da gülünü hiç bırakamıyorsun. Belli ki önemli birinden.
Yavrucuğum herkes yerine geçsin bakayım. Bu ne laubalilik böyle? He? Bu ne laubalilik böyle?
Hocam nasılsınız?
Hocam nasılsınız?
Artık dersleri böyle kaynatmanıza asla müsaade etmeyeceğim. Çünkü karşınızda artık yepyeni bir Hulki Hoca var. Atak, korkusuz. Ona göre dersimiz fizik.
Ders mi? Ya yeter ya yeter! Ders, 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 ders! Bıktım artık dersten ya yeter ya! Bırakın, bırakın beni ya yeter ya!
Hocam, cesur, atak, korkusuz diyordunuz.
Ya. Ah Hulki ya. Çocuklara karizma yapacağım dersen böyle bütün sınıfa maskara olursun işte. Dersimiz fizik çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi eksiksiz şu formülü yazıyorsunuz.
Evet. Duydunuz zilin sesini, süremiz sona erdi.
Bir başka fizik dersinde yine beraber olmak dileğiyle. Bizleri kırmayıp bu ders için ta öğretmenler odasından gelen Hulki Hoca'ya büyük bir alkış. Bravo hocam.
Bravo.
Bravo hocam. Bravo.
Bravo.
Bravo hocam.
Yine yepyeni bir fizik dersinde hep bir arada olmak dileğiyle. Hepinize sevgiler, saygılar.
Buyurun.
Hocam buyurun.
Ben geldim.
Berk! Ayşegül kiminle konuşuyorsun sen?
Hiç. Hiç kimseyle.
İyi. Aman neyse, benim zaten Cenk'i bulup espri yapmam lazım. Bahçede görüşürüz. Cenk!
Hala cevabını vermedin.
Ya Berk, benim biraz daha düşünmem lazım. Bir de biriyle çok önemli bir mesele konuşmam lazım.
Ama ben gözlerimi senden ayırmadan seni seyretmek istiyorum.
O zaman ben de sana fotoğrafımı yollarım. Selim, biraz konuşabilir miyiz?
Konuş.
Yalnız. Ya bak, dün akşamla ilgili...
Bunu konuşmayacaktık.
Ya Selim, ya neden aramadığımı söylemezsem inan çok üzülürüm.
Peki söyle. Ama bak doğruyu söyle. Eğer yalan söylediğini hissedersem beni kaybedersin Ayşegül.
Ya. Of ya, ben şimdi Selim'e yalan söyleyemem. Ama gerçeği de söyleyemem. Evde sihir kullanma ehliyeti verme töreni vardı. Berk diye bir arkadaş da oradan Deli Ferit'in diğer taraftaki Luna Parkı'na gittik desem dalga geçiyorum sanıp hayatta bir daha yüzüme bakmaz.
İstersen ben söyleyeyim. Berk'le Luna Park'a gittiniz.
Sen nereden biliyorsun?
Evi aradım, Ferit enişten söyledi. Neyse canım, beni alakadar etmez. Sonuçta istediğinle istediğin yere gidebilirsin. Sevgilin değilim, abin değilim. Ha?
Keşke olsaydın.
Ne?
Ay inanmıyorum, ne dedim ben?
Ben de inanmıyorum.
Ay!
Ne buluyorsun şu Selim'de anlamıyorum. Normal sıradan bir insan. Oysa ki senle ben sihirli güçlerimiz ne kadar eğleniriz düşünsene.
Ayşegül.
Selim?
Sen demin ciddi miydin?
Ne derken ciddi miydin?
Değilim de ümitlenmesin çocuk boşuna.
Sen sus.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Ben hiç kimseyle.
Ayşegül sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır Selim, dalga falan geçmiyorum.
Ayşegül bak, seninle açık konuşacağım. Eğer demin duyduğum şeyi söylemediysen boş ver. Ama eğer demin duyduğum şeyi söylediysen lütfen yarına kadar bir daha düşün ve yarın bir daha söyle.
Hı.
Yarına kadar ümitlendirmesine çocuğu Ayşegül. Sinirliyken o kadar güzel oluyorsun ki. Seni seviyorum Ayşegül.
Kafam karma karışık Duman. Ben aylarca Selim'in bana onu söyleyeceğini beklerken Berk girdi hayatıma, tamamen ortalığı karıştırdı. Duman, sence ben ne yapmalıyım?
Annem benim için alerji aşısı oldu. Ha, canım annem benim. <laughs>
Selim benim rüyalarımın prensi.
Ah canım anneciğim.
Ama Selda halam, Ferit, Berk...
Nasıl aşı oldun gittin ya. Helal olsun ya. İşte yani, sevgi dediğim budur işte, helal olsun yani.
Hepsi birden yanılıyor olamaz ki.
Anneciğim benim, canım annem benim.
Ya mutsuz olursam?
Ah gelsen de bir daha öpsem anneciğim benim.
Oysa Berk'le paylaştığımız bir sürü şey var.
Al koynuna, alerji yapayım sana, git aşı ol anneciğim.
Ama Selim'le...
Ah anneciğim benim ya. <laughs> Kurban olurum sana ya.
Of! Ne yapacağım ben?
Ne olacak? Şuna bak.
Anneciğim, keşke şu anda yanımda olsaydın.
Ah anneciğim benim. Efendim?
Her zaman kalbinin sesini dinle Ayşegül. Sadece kalbinin sesini dinle.
Kalbimin sesi. Peki ben nasıl duyacağım o sesi?
Kızlar tutmayın beni. Dur, yolacağım seni.
Dur tamam ya. Sakin ol artık ya. Uyuz. Ayşegül sana bir soru. Tuğçe'nin suratı kaç parça?
Ne?
Hadi ben söyleyeyim. 1001. Neden? Çünkü şu gördüğün parçaya bir de suratından düşen 1000 parçayı ekle.
Ya Ceren, ne oldu bu Tuğçe'ye de böyle delirdi?
Bilmem.
Hı?
Hanımlar günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Ne hocam? Bize günaydın demek yok mu hocam?
Yavrum bu çocukların yanından sonra size gelecektim.
Oo, bahaneniz de hazır yani hocam. Ben bu okulda tarafsız yönetim istiyorum. Siz taraf tutuyorsunuz. Taraf tutmasaydınız önce bizim masamıza gelirdiniz.
O zaman da senin tarafın tutuyor olmuyor muydu?
Hı, ne dedin sen? Bana mı ha? Bana mı dedin?
Ya
Parçalarım ben seni be!
tamam.
Parçalarım!
Tamam gidin hadi. Anlaşılan tatil Tuğçe'ye yaramamış. Evet yavrum. Bildiğiniz gibi yarın son dersten sonra okulumuzun açılış partisi var.
Aa, yo hocam bilmiyorduk.
Bilmemeniz normal yavrum. Çünkü şu anda karar verdim.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.